Nasıl da tatlı uyandığın hakkında bir fikrim var mı? Sen ne güzelsin. Senin o minik ağzını yiyebilir miyim? Şimdi mik mik başlar. Mik mik başlar mı şimdi miyavlamaya? Yok. Kurban olurum sana. Ay çok tatlısın. Acıktın mı? Keyiflere bak. Keyiflere bak. Ay çok tatlı. Senin o dişsiz damaklarını yiyelim. Ama dişleri çıkıyor bebişimin ya. Bir günde bile bayağı sivrildi oralar. Evet. Hmm. Neyse ki birkaç saat uyudum. Bütün gün vik vik. Mik mik. Kendi de uyutmadı. Beni de hiç bırakmadı ama çok tatlı vakit geçirdik. Evet, teyzeleri de çok sevdi. Aa. Göbüs, hani göbüs, hani göbüs. Maşallah. Sübhanallah, maşallah. Ay gece gece bu kadar sevmeyeyim diyorum ama çok tatlısın. Mi? Evet, ufaktan başlayacağız sanki. Ama yok, başlamayalım. Başlamayalım, uyu sen biraz da. Keşke uyandırmasaydım. Ama kaç saattir bir şey yemedim, merak ettim. Baktım hep uyuyordum, bir şey de demedim. Evet, totiş bana totiş açıyor. Annesine totiş açıyor. Annesine totiş açıyor, oyun oynuyor. Kurban olurum yaradana. Bu ne tatlılık ya. Götünü döndü bana maymun. Bu arada bakalım biberon nerede? Burada bir yerde oldu ki işte buradaymış. Biberon. Oh, mis gibi kokuyor. Şöyle bir biberonu gösterelim bakalım, ister misin? Ne? Evet. Biberonu öğrendik iyice. Bir günde kavradı. Bakalım bu sefer kendini alabilecek misin? Ama artık biberon tutuyorsun sen. Hı? Evet.